Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte BUS SİMULATOR Ultimate APK yani hileli nasıl indirilir onu size göstereceğim. En son sürüm hilelisi nasıl indirilir onu size göstereceğim. Bilgilendirici bir videoyla beraber. Arkadaşlar ilk önce arama kısmında BUS SİMULATOR Ultimate Mod APK. Bunun aynısını yazın arkadaşlar. Sonra basın arama kısmına. Çok hızlı anlatıyorum. Hızlıca bitecek bu iş. Ama detaylı anlatacağım. Şimdi yazdıktan sonra çıktı. Böyle bir sürü şey çıktı ama Game DVA'yı buluyorsunuz. Bu mavi olan şeyi, G ile mavi yazılan şeyi buluyorsunuz. Aşağılarda da olabilir. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada indirmek var. Ama arkadaşlar buraya basmıyorsunuz. Bak. Bu ne lan? Reklam izleyeceğiz. Evet, burada bir reklam izleme bizi gösteriyor. Sonrasında çarpıya basıyoruz ve burada indirmek var. Buna basmayın arkadaşlar. Yoksa olmaz bakın. Yani hile gerçekleşmez. Aşağı iniyorsunuz. Hemen basmayın ona. Videoyu dikkatlice izlemeniz için bir yeri kaçırırsanız her yer biter. Sonra burada BUS SİMULATOR Ultimate Mod APK sınırsız para altın Android için nasıl indirip kurabiliriz? Bunun altındaki indirmeye basıyorsunuz. Sonra burada reklam çıkıyor. Close'a basın. Sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere aşağı doğru iniyoruz. Bak burada iki tane şey çıktı. Aşağı doğru indikten sonra reklam var. Altında Otobüs Simülatörü Nihai, Otobüs Simülatörü Nihai. İki tane var. Hangisini seçeceksiniz? Bak. Burada mod olan yazıyor ya. Mavi şeyle yazılan mod, yani bu üstteki. Buna tıklayacaksınız. Diğeri APK, ona tıklamıyorsunuz. Ona tıklarsanız hile gerçekleşmez. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazıları ona basıp hile gerçekleşmiyor falan diyorlar. O yüzden Otobüs Simülatörü Nihai. Bakın buna basıyorsunuz. Zaten sınırsız para yazıyor zaten. Ona basıyorsunuz. Sonra böyle bir ekran çıktı gene. Aşağı doğru indikten sonra dosyayı hazır indirmek için aşağıdaki düğmeye tıklayın diyor. Sonra burada indir var. İndire basıyorsunuz. Ben indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Zaten kolay bir neydi? Kolay bir şey olacak. Bunu indirdikten sonra 1.58 yazıyor. Gigabyte yani. O indirildikten sonra basın üstüne dosyalardan, yani ayrıntılar falan yazıyor ya, bu şey işte ya, Chrome'daki indirilenlerden bakın. Sonra indirdikten sonra direkt açabilirsiniz. Böyle değişik bir şey çıkacak. Onu da size göstereceğim şimdi. Şimdi o zaman detaylı olarak geçelim. Arkadaşlar oyuna bastıktan sonra Game Dava DVA gözüküyor. Bakın arkadaşlar size göstereyim tekrardan. Bakın burada BUS SİMULATOR Ultimate böyle gözüküyor. Böyle gözükmesi lazım zaten. Normal gözükse de sıkıntı yok olmaz bence. Böyle gözüküyor. Açılıyor arkadaşlar.
Bakalım açılıyor. Arkadaşlar oyun açılınca sizden hesap kurmanızı isteyecek. Ama iCloud istemeyecek. Yani eski hesabınızı buraya girin demeyecek. Çünkü bu hile olduğu için. Sonra işte firma ismi falan yazdıktan sonra başlıyorsunuz zaten. Böyle bir ekran geliyor zaten size, ana ekran. Burada benim 10 milyonum var ama arkadaşlar sizde hepsi az olacak. İkisi de 10.000 olacak. Diğeri de 0 olacak altın. Bunu nasıl hile yapacağız onu gösteriyorum. Çok basit. Şurada mağaza var ya, basın abi mağazaya. Mağazadan altın yazın. Bak burada 304 lira 305 lira falan var ya. Basın abi. Direkt bakın diyor tebrikler, altınlar hesabımıza eklendi. Hileyi böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu alalım. Sonra para olarak da gösteriyorum size. Sonra buradan bunu da alalım. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Sonra garaja giriyoruz abi. Garaja girelim. Satın alalım otobüs. Otobüs falan satın alıyoruz. Bakın 11.000 oldu gördüğünüz üzere. Al al abi al. Sonra buradan çıkalım. Terminal mesela, bütün terminalleri almışım. Kilidi aç diyelim. Açıyoruz bak, sadece bak ne dedi. Bir daha size göstereyim. Lan bütün hepsi açıldı. Bütün hepsi açıldı bakın. Diğerleri açılmış. Bak kilidi aç diyelim. Bakın burada sadece 160 lira diyor. 30 ülke diyor. Kilidi aç diyoruz. Bakın. Açıldı hepsi. Hepsi açıldı. Bunu aynen istemiyorum ben bunu. Yani her şeyi alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. 10 milyon bakın. Size göstereyim. 10.91 değil mi? Para. Al böyle. Kaç geldi? 500. Bir 500 daha alalım. Bir 500 daha alalım. 500 daha alalım. Abi daha fazlası yok mu? Ha bak burada da var. Bunu alalım. Bak hiçbir sıkıntı yok. Ama bakın para hesabınızdan falan kesilmiyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Güvenilir bir şey bu. Hesabınızdan falan kesilirse zaten ilk de çıkacak işte bu karttan öde, şu karttan yapacağız. Hangisi olursa. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi 16 milyon oldu. Altınlarda da 2268'di. Altın alalım. 250 tane aldık. 500 olsun hadi. Bakın arkadaşlar yükseldi. 2768 oldu. Yani arkadaşlar böyle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bilgilendirici bir videonun daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar ben bir de şunu söylemek istiyorum. Videodan farklı bir şey. Arkadaşlar ben eskiden biliyorsunuz bu simülatörü oynuyordum. Plakalara göre gidiyordum. 01 işte nereye gidiyorsun 01? 02 işte Adıyaman, 03, 04, 05, 06 diye gidiyordum. Ona göre gideceğim arkadaşlar. Ondan devam ediyoruz gene. O videonun devamından geliyoruz. Herhalde 13'te mi neydim?
Ya da 13'te miydim, 18'de mi neydim? Oradan devam ederiz inşallah. Videolar gelecek. Bu arada Football Manager 2024 videosu da geliyor arkadaşlar. İnşallah gelecek. Beklemede kalın. Görüşmek üzere videomu izlediğiniz için. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları sizin için yapıyorum. Lütfen bir like'ınızı alırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.